Ondan önce şöyle bir kahve içelim biz, değil mi?
Emine hadi sen bize kahve yap.
Hadi. Tamam yaparım ama lütfen şey yapmayın yani ben gelmeden açmayın. Ya bu heyecana ortak olmak istiyorum ben.
Tamam. Tamam Emine.
Ne kadar zeki bir kadınsın. Anladım ne demek istediğini. Emine ile çok fazla yüz göz olmak istemiyorum. Çok haklı.
Hiç alakası yok. Bu benim Haluk'a aldığım sevgililer günü hediyesi değil.
Ne peki?
Sultan Hanım, biz bu kutunun geceden geldiğinden şüpheleniyoruz.
Değil mi?
Evet ya öyle. O yüzden de hani en azından Emine görmesin diye öyle kahve bahanesi uydurdum.
Çok iyi. Tamam hadi açalım.
Meltem Hanım. Ya kahveyi bulamıyorum, aldıydık yer paket.
Şeyin üstünde, ocağın üstündeki dolabın içinde kavanozda.
Ama siz kutuyu açmaya çalışıyordunuz herhalde.
Yok, açmıyorum. Kurdelesi şey etmiş, onu ben şey yapıyorum bak.
Ya olmaz, lütfen beni bekleyin. Geliyorum hemen, tamam mı? Beni lütfen bekliyorsunuz ha.
Hı hı. Aa.
Ve biz hazırız.
Güzel. Kayda giriyoruz. Motor. Havuç gel. Bu köpekçi. Susturun şunu. Kayda giremiyorum.
Kapıya biri geldi herhalde. Bakayım mı ben?
Bozma. Çekimdeyiz. Disiplin istiyorum. Hadi yavaş yürü bu tarafa doğru. Damat edasıyla. Çok güzel. Evet. Harika. Devam. Simay!
Efendim Hüseyin abi.
Yavaşça gel. Eteklerini savurarak. Evet, çok güzel. Bozma. Direkt gel. Evet. Ağla havuç. Gelini ilk kez görüyorsun. Bu kısımlar çok iş yapıyor. Aşk dolu bakarak, gözyaşlarını ritmik olarak yanağına düşür havuç. Bunu istiyorum.
Ya Hüseyin abi, gözyaşlarımı ritmik bir şekilde nasıl yanağıma düşüreceğim ben acaba?
Neyse, geline dön. Evet Simay. Minik, gülleri yavaşlatmaya başla. Çok güzel. Şimdi yürüyorsun. Stop.
Aşkım iyi misin? Ha?
Minik ne yaptın?
Etek çok uzundu. Görmedim, basmışım hocam. Ya yalnız çok kötü düştü. Net penaltı.
Tamam tamam. İdo, bunu montajla hallederiz.
Tamam hocam, merak etmeyin.
Hadi arkadaşı revire kaldır.
Gel ya gel. Hüseyin abi. Aman Hüseyin abi ya. Gel. Gel gel şöyle otur. Gel.
Çok kötü ha?
Ya bu ne şimdi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ha bu karanlık uşak. Sana niye toplu çekilmiş fotoğrafımızı yolladı ki?
Hiç anlamadım.
Ben de anlamadım. Bu ne saçma bir şey yani. Meltem orada not var. Bunu da oku bakayım ne var içinde.
Merhaba Meltem. Uzun zamandır seni ihmal ettiğimin farkındayım. Özür dilerim. Seninle ayrı kaldığımız bu bir hafta boyunca ne yaptığımı bilsen eminim bana hak verirdin. Neyse, biliyorsun yarın Sevgililer Günü. Bugün ve yarın daha önemli işlerim olacağından Sevgililer Günü hediyeni şimdiden göndermek istedim. Bu karede sevdiğin herkes var Meltem. Sevginin, sevdiğin herkesin değerini bilmeni istiyorum. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Meltem, onlara iyi bak. Zira bir daha göremeyebilirsin. Sevdiğin herkesi uyar Meltem. Herkes kendine dikkat etsin. Gece çökmeye başladığında kuşlar konacak yer ararlarmış kendilerine. Kuş kadar aklınız varsa kendinize kaçacak delik ararsınız Meltem. Gece üzerinize çöktüğünde her şey için çok geç olabilir.
Bu ne ya şimdi? Sinirim bozuldu.
Aa, hoş geldin.
Merhaba, iyi akşamlar Meltem Hanım.
Merhaba, iyi akşamlar. Gel.
Ana dar gömlek.
Haluk abi iyi akşamlar. Ya böyle çat kapı geldim ama yani müsait miydiniz bilemedim. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Aa, tabii canım gel gel gel.
Gel gel gel.
Gel. Alayım montunu.
Nasılsınız Meltem Hanım?
İyiyim sağ ol. Sen de iyi misin?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Gel gel.
Geç otur.
Merhaba. Nasıl geçeyim, böyle mi geçeyim?
Nasılsın, iyi misin? Gel gel.
Hayırdır?
Ya pek hayır değil gibi ya. Haluk abi yani benim çok önemli bir derdim vardı. Böyle kimle paylaşıp bir çözüm bulurum diye düşündüm. Siz geldiniz aklıma, size geldim ben de.
Hoş geldin. Hı.
Nedir?
Abi sorun İrem'le alakalı.
Aa, ne oldu, ayrıldınız mı yoksa?
Yok ayrılmadık Tuna abi.
Sen başkasına mı aşık oldun?
Yo aşık olmadım.
Sonra İrem başkasına aşık oldu.
Yani bilmiyorum ama umarım öyle bir şey yoktur.
Oğlum bir bıraksana çocuk anlatsın.
Soruyorum abicim ya. Zaten bu ucu değilse önemli değildir ya. Takma kafanı, boş ver, önemli bir şey yoktur yani.
Sana göre önemli bir şey yok Tuna. Belki Tolga'ya göre önemli bir şey. Niye üsteliyorsun yani?
Ha?
Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Gönül ne şey yapıyorsun ya?
Hayır hayır bir dur.
Ya en uçlarını sordum ama. Onlar yoksa zaten problem yoktur.
Ya oğlum bir sussana çocuk anlatsın.
Tolgacığım seni dinliyoruz anlat.
Nedir?
Ya galiba İrem benimle evlenmek istemiyor.
Aa!
Ya.
Ha İrem.
İremciğim iyi misin?
Eh yani diyelim, fena değil.
Ya telefonda sesi kötü gelince hemen gelelim dedik.
Uf, iyi yaptınız.
Ne oldu? Tolga ile kavga mı ettiniz?
Yok, etmedik.
E ne oldu o zaman?
Tolga benimle böyle evlilik planları falan konuşmaya çalışıyor.
Ana.
Hı.
Bu mu sorun?
Evet sorun. Büyük bir sorun hem de.
İyi bir şey değil mi bu ya?
Değil. Evlilik teklif etmiş olsaydı iyi bir şeydi ama teklif yok, bir şey yok. Niye konuşayım ki?
Evet Emreciğim, sen de hiçbir şeyden haberin yok yani. Allah Allah. Evlilik teklifi yok ortada, bir şey yok. Onlar olmadan niye şimdi plan yapsın kızcağız?
Evet. Ay bir de gelmiş bana utanmadan ev fotoğrafı gösteriyor. Yok plajda evlenelim diyor bilmem ne. Vallahi telefonu kafasına atacaktım yani.
Arkadaşlar biraz abartmıyor musunuz sanki?
Hayır abartmıyoruz tabii ki de.
Tamam, sakin. Yani öyle işte. Ne zaman evlilikten, düğünden mevzu açılsa İrem'in yüzü değişiyor. Hani başkasıyla, arkadaşlarıyla falan düğün dernekten konuşmaktan, evlilikten konuşmaktan keyif alan kız ben mevzuyu açtığım zaman kapatmak için uğraşıyor.
Çok belli. Çok belli etmiş yani. İrem kesinlikle seninle evlenmek istemiyor.
Aa, Tuna bilip bilmeden konuşma lütfen.
Belli ama Gönül. Yani görünen köy kılavuz ister mi canım? Belli işte. Hayır, Haluk oradaysa arşın burada yani. O anlamda diyorum Gönül.
Ya bir sus.